Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'te on birinci sezonun sekizinci bölümüyle beraber pazar günü, yani yarın bizler uzun bir araya gireceğiz. Sizlerle daha önce yedinci bölümün hemen ardından yayınlamış olduğum yedinci bölüm incelemesi vardı ve onun ardından da sizlerle sekizinci bölüm fragman incelemesini paylaşmıştım. Şimdi sizlerle bu videomda sekizinci bölümde özellikle de neler olacağına dair Alden üzerinden ve Orakçılar Savaşı üzerinden biraz bahsedeceğim. Hadi şimdi videoya geçelim. Videoya devam etmeden önce henüz on birinci sezon yedinci bölüme kadar bir bölüm izlemediyseniz bu videonun geri kalan kısmında özellikle de sekizinci bölüme kadar olan sahnelerden önemli spoilerlere maruz kalabilirsiniz. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Bugün saat akşamüstü beşte Discord kanalımızda bir yayın olacak ve eğer ki sizler de sorularınızı, merak ettiklerinizi benimle paylaşmak ve cevap alabilmek istiyorsanız videonun açıklama kısmında yer alan Discord kanalımın linkine tıklayabilir ve daha sonra sohbet bölümünden yayının hangi odada gerçekleşeceği hakkında bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi bugün Discord kanalımızda saat akşamüstü beşte ses kanalları bölümünde sohbet birde yayında olacağız. İster sesli isterseniz de sessiz bir şekilde sohbetimize dahil olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Biliyorum ki hepinizin mutlaka sekizinci bölümde neler olacağına dair tahminleriniz vardır. Bu konuyla alakalı zaten sizlerle yayınlamış olduğum dediğim gibi bir fragman incelemem vardı. sekizinci bölümde bizlere fragmanda gösterilmemiş olmasına rağmen Alden'ın başına ne geldiğini merak ediyor olabilirsiniz. En azından ben kendi merak ettiğim için sizlerin de aynı düşüncede olduğunu düşünüyorum. Bu karakteri bizler yanlış hatırlamıyorsam en son beşinci bölümde görmüştük. Maggie ve Negan'ın onu orakçılar saldırısından uzaklaştırarak bir kulübeye götürmüş ve yarasından dolayı daha fazla taşıyamayacaklarını anladıkları için onu orada bırakmışlardı. Geride bırakırken onu geri almaya döneceklerini söylemelerine rağmen aradan geçen bölümler olmuş ve hala onun varlığı hakkında, hala yaşayıp yaşamadığı hakkında bir bilgi sahibi değiliz. sekizinci bölümünün final bölümü olduğunu hesap ettiğimizde elbette bu bölümde onun akıbetinin ne olduğunu öğreneceğimizi düşünüyorum. Leah, Pop gibi önde gelen karakterler hakkında biraz daha bilgi edinebilerek bunun yanı sıra Orakçılar grubunun merkezinin nasıl bir yer olduğu hakkında hem yetenekleri hem de güçlerini görmüş olduk. yedinci bölümde ise Maggie gibi önemli isimlerin, fısıldayanların taktiklerini kullanıp aylakları nasıl harekete geçirecekleri hakkındaki çabalarını sekizinci bölümün ana konusu Meridian'a saldırı konumuna getirdiklerini göreceğiz. Zaten yayınlanan fragmanda da bizlere sekizinci bölümde büyük bir aylak grubunun orakçılara saldıracağını göstermişlerdi. Peki tüm bu olaylar olup biterken acaba bizlerin o beklemiş olduğu kulübede bırakılan, terk edilen Alden ne yapacak? Terk edilmiş olduğu o kulübede bir şekilde kendisinin yarasına çözüm bulup oradan çıkmayı başarıp belki de grubumuzun en zor durumunda onları kurtarmak için ortaya mı çıkacak? Yoksa bu senaryo biraz fazla mı iyimser? Açık konuşmak gerekirse benim böyle bir senaryo karşısında tepkim yok artık olurdu. Çünkü böyle bir olayın gerçekleşmesi çok da mantıklı değil.
Bir şekilde orakçıların ekibimizi karşısında bulup onları öldüreceği sırada Alden'ın bir kahramanlık yapması, Walking Dead'te bu zamana kadar izlemiş olduğumuz o hikayelere göz attığımızda tercih edileceğini çok sanmıyorum. Ama bunun yerine orakçılarla ilk tanıştığımız andan itibaren birçok kişinin ölümüne sebep olmuş, Pope başta olmak üzere orakçıların öldüğünü görmek ve bunun ardından bu müjdeli haberi Alden'a vermek için kulübeye giden Maggie ve Negan'ın kapıyı açtıklarında karşısında aylağa dönüşmüş bir Alden görmeleri sekizinci bölümün finaline damga vurabilir. Bu anlamda benim en büyük beklentim açıkçası bu senaryo olacaktır. Bir şekilde orakçılar ve aylaklar arasındaki o büyük savaşın ardından Maggie ve Negan kulübeye o terk etmiş oldukları Alden'ın yanına gidecekler. Fakat onlar o kulübeye girdiklerinde karşılarında aylağa dönüşmüş bir Alden bulacaklardır. Böylelikle de bölüm önemli bir karakterin ölümüyle bitecek ve sezonun ilk partı Alden'ın ölümüyle sona erecektir. Bu arada sekizinci bölüm için önemli tahminlerden ve beklentilerden bir diğeri de yedinci bölümde gerçekleşmeyen Gabriel ölümü. Bu bölümde Alden'la ilgili beklentilerin yanı sıra çoğunuzun kafasında ölmeyi beklediğimiz karakterlerin başını belki de Gabriel çekiyor olabilir. Fakat yedinci bölümde özellikle de beklememize rağmen ölmediği için onun sekizinci bölümde ölmesini çok da mantıklı görmüyorum. Bakalım sekizinci bölümde ne gibi olaylar gerçekleşecek ve Alden'ın sonu ne olacak? Sizler de onun sonuyla ilgili beklentilerinizi ve tahminlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. sekizinci bölümden beklentileriniz neler? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alden'ın ölmesini mi yoksa diziye devam etmesini mi tercih ederdiniz? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.